Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sultan. Bugünkü videomuzda sizlere meme başı çatlağında, yaralarında neler yaptım, sizler neler yapmalısınız onlardan bahsedeceğim. Videoya geçebiliriz. Öncelikle meme başı çatlağı şöyle ki çatlak kısmına gelene kadar meme başında ilk bebek emdiğinde hassasiyet olur. Bu gayet normal bir durumdur. Her anne mutlaka bunu yaşar. Bir hassasiyet olması normal. Çünkü bebeğin ağzı nemli, vakumlu bir şekilde göğsünüzü çekiyor. Çekmesi normalde cildinize yapılan bu hareket her şekilde tahrişe, hassasiyete neden olabilir ki meme başı daha ince ve hassas bir doku olduğu için daha çabuk deforme olabilir. O yüzden öncelikle bunun normal olduğunu düşünün ve bebeğinizin emmesine kesinlikle engel olmayacak bir durum. Doğru emzirme şeklini öğrenin. Doğru emzirme şekli nasıl? Bebeğin ağzı şu şekilde, meme başı şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurada meme ucu olduğunu göstereyim. Bebek tamamen siyah dokuyu almasa bile ağzı tamamen memeye yapışması lazım. Hani tamamen kahverengi kısmı ağzına almalı diye eğitimlerde söyleniyordur size mutlaka. Ama kahverengi kısmının tamamını bebekler alamayabilir. Gayet normaldir. Çünkü herkesin kahverengi kısmı küçük değil. Kocaman olanlar da var. Bebek tabii ki bunun ağzını tamamen alamaz. O yüzden şu hareketi görmelisiniz bebeğinizde. Vakumlama. Böyle buralara böyle çökmeyecek bebeğin. Kesinlikle vakumlayacak memeyi. Bunu hissedeceksiniz. Zaten doğru tutturduğunuzda o hassasiyetin ağrı vermediğini fark edersiniz. Onun dışında bebeği doğru tutturdunuz. Günlük bakım olarak ne yapacaksınız? Mümkün oldukça memelerinizi havalandıracaksınız. Göğüs pedi kesinlikle koymayın. Bir yere gidiyorsanız, mesela bir yere gittiniz, sütünüz akıyor. Tişörtünüzden görünmesi sizi rahatsız edebilir. Bunu gayet normal. Göğüs pedi o zaman koyun. Ev içerisinde göğüs pedi koymayın. Bırakın, pamuklu giysiler giyiyorsunuzdur muhtemelen. Naylon şeyler kesinlikle giymiyorsunuz. Sentetik kumaşlı olan kıyafetler giymiyorsunuz. Pamuklu iç çamaşırı Ya da pamuklu bir tişört giyin. Onu da bırakın. Sütünüz aksın, ıslansın. Daha sonra değiştirirsiniz, yıkarsınız, yine giyersiniz. Bu göğsünüzün nem nemli kalmasını hem anne sütüyle ıslanmasını sağlar ki bu çoğu kremden daha etkili. Krem kullanan var, gümüş kapak kullanan var. Fayda gören var, görmeyen var. O yüzden kesinlikle gidin gümüş kapak alın, kesinlikle gidin Lansolin krem alın demeyeceğim size. Ben öyle bir şey yapmadım. Ben sadece şu kapakları aldım, size göstereyim. Bunun da amacı göğsün memenin tişörtünüzle temas etmesini engelleyip aynı zamanda da hava almasını sağlamak. Bu kalkanların amacı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde delikler var bu kalkanlarda. Deliksiz olan kapakları da var. Onu süt biriktirmek için kullanabilirsiniz. Bu hava alması için. Şöyle göstereyim. Şu şekilde silikon şuradan deliklerden hava alıyor. Bu şekilde mememe kıyafet giydiğim zaman koyuyorum. Özellikle bebeğimi emzirdikten sonra kalan sütü göğsüme sürüyorum. Daha sonra zeytinyağı, doğal zeytinyağı sürüyorum ve gümüş kapağı kapatıyorum. Ay, gümüş kapak nereden çıktı? Kalkanı kapatıyorum. Bu şekilde bir hafta içinde hassasiyet, ağrı, çatlama vesaire olmadı bende. Bir hafta hassasiyet oldu. Yara olacak sandım, kopacakmış gibiydi emzirirken, öyle hissediyordum. Emzirmek işkenceydi. Ağlayarak emzirdim bir hafta. Çok zordu gerçekten. Ama ben sadece bunları yaptım ve geçti. Size de faydalı olursa deneyin derim. Ama illa ben gümüş kapak alacağım, krem alacağım, krem kullanacağım diyorsanız kullanın. Kremi bilmiyorum, hani sürülünce, temizlenince, temizlemeden de emzirebilirsiniz vesaire diyorlar ama her ne kadar doğal içerik olsa da kimyasal maddeler var. Ne gerek var bebeğinize bunları yedirmeye? O yüzden zeytinyağı. Önemli olan nemlendirmek zaten orayı. Mantık bu. Nemli kalsın. Kendi sütünüz, zeytinyağı göğsünüzü çok güzel bir şekilde nemlendirir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Zeytinyağını önceden sürerseniz sonrasında daha rahat edersiniz. Ben bunu düşünemedim. Daha önce hiç göğsüme hamileliğimde bakım yapmadım. Aklıma gelmedi. Zaten stresli bir süreçteydim. Ben riskli bir gebelik geçirdim çünkü. O yüzden hiç aklıma bile gelmedi açıkçası. O yüzden size önerim, Hamileliğinizin son haftalarında 37. haftadan itibaren zeytinyağıyla göğsünüze masaj yapın. Göğüs meme ucunuza masaj yapın. Bu hem doğumunuzu hızlandırır hem de memelerinizin doğumdan sonra çatlamasına engel olur. Ne yapıyoruz? Zeytinyağı sürüyoruz. Birincisi doğum öncesinde sürüyoruz, doğum sonrasında da sürüyoruz. Zeytinyağını silmenize gerek yok. Bebeğiniz emebilir. Hiçbir zararı yok bebeğinize. Kremden daha sağlıklı. Onun dışında ne yapıyoruz? Pamuklu kıyafetler giyiyoruz. Tahriş edecek iç çamaşırları kullanmıyoruz. Onun dışında mümkün oldukça havalandırıyoruz. Kimse yokken, yalnızken açın göğsünüzü, biraz havalansın. Sürekli terli ya da sürekli kıyafetle temas halinde olması da çatlamasına neden olabilir. Ve bebeğinizi düzgün emziriyorsun. Yani doğru pozisyonda emziriyorsunuz. Doğru pozisyonda anlattığım gibi. Onun dışında ekstra bir şey yapmanıza gerek yok bence. Ama baktınız geçmiyor, artık kanamaya başladı. Bu durum tamamen bambaşka. Artık neyi yanlış yapıyorum diye oturup düşünmeniz gerekiyor. O kanayana kadar ne yaptım? Şimdi ne yapmam gerekiyor? O kanama durumuna gelmişse memeniz mutlaka bir doktora danışın. Doktor önerisi olmadan da bir krem alıp kullanmayın. Lansonin de dahil yani. Doktorunuzun önereceği kremleri kullanın. Çatlak durumuna ilerlemesi farklı bir boyut. Onu doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Onun dışında bebeğinizi sık sık emzirirseniz, her istediğinde memede olursa bebeğiniz hassasiyeti azaltacağına eminim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.